Alışın bakalım oraya.
Azi.
Ne oldu anne?
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Ulan sen ne yapıyorsun lan?
Bir şey değil ama kucağına al değil kesin.
Hı? Öyle. Peki. Bak bu kara kız da doğup Serap dünəyin doğdu. Bugün 11, dünəyin 10 Nisan. Kaldı 3'ü. Hele görün bu ne doğup? Kara kız. Kara kız beyaz kızı doğup. Hele hele kızdı mı erkekti mi bilmirəm də. Hele bir bakayım. Bu da erkeğe benzeyir tip olarak belə dikmiş görünür. Hele bir getmə, bir. Hele bir getməyin, bir bakayım nəsiniz oğlum. Ulan seni gidisin. Hele bir gitme. Ay bir gel he. Ay sen ne seni? Sen dişisən mi, erkeksən mi? Hı? Sen dişisən, erkeksən, hele bir bakayım. Nereden anlayacak? O da. O da. Ha bir dur sen Allah'ın ya. Bu. Tamam dişidir de. Heh, batırıp batırıp. Elim battı la. Ay. Hay bu keçiler yine kaçtılar. Dişi. Bu dişiymiş Serap. Oldu 6 tane dişi. O keçi. Ya bunlar bir durmurlar. Her taraf yeşilliği ama. Ne var burada? Sanki yani burada aynı yeşillik yok mu lan? Hadi eve.
Karga sesleri baya bir yankılanır burada. Hele dur. Bak bak bak. Hele gör ne kadar karga şey yapıp ya. Yuva yapıp. Bir söğütte kaç tane var? 20-30 tane bunda var elə. Yazıklar. Hele indi bunlara bak. Çünkü şeyin söğütler kesildi. O çəpərin içindəki görünür mü? Bu çəpərin içindəki söğütler kesildi. Payız ya da yaz başı neyse işte. Oradaki kargalar da diğer söğütlere bu sefer akın etmeye başladılar, yuva yapmaya başladılar. O yüzden bir söğütte 40-50 tane şey olmaya başladı. Yuva. Diğer keçiler gitti. Yeni doğan kara kız kaldı bakalım balasından beraber. O da balasını tabi kolluyor. Hara gittiler o birileri? Oo. Nereye gitti çıktılar? Bu ateş de iki gündür yanır. Ne kadar üstüne yağmur döydüse de yine de sönmedi. Balyamız da azaldı. Sen buralarda oyna. Dolandır. Ben gedim o keçileri getireyim. Hara gittiler he bunlar? Of. Bunlar da yemedikleri fazlalıklar. Bak getirip suyun içine koy. Koy de. Koy de. Geldi buraya çıktılar. Belə bir dolanım hələ.
Burada biraz yeşillik düneyin gördüler, otladılar diye akıllarında kalmış. Bunlar başalar giderler. Yani bunlarda anlayış yok. Bir yerde durum, otluyum. Burhan yorulmasın, dolaşmasın. Elə bir şey yok he. Hele hele bak, git babam git. Hala gidirsiniz he. Şumun içine düşeceğim, burada çal çamurdur. Ha git. Geç çık çık çık. O Tarzan var ya. O beyaz karabaş. Ondan bak bu teke. Beyaz teke. Bu ikisi. Bu ikisi de yönlendiren sağa sola. Bak bu, aha bak bu Tarzan. Bak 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 bak. Seni gidi seni seni sen. Aslında buraya da bir tel örgü çekecek böyle. Bunlar bu yana keçemeyecekler. Tel örgüyü de sormadım kaç liradır. Payız bu buralar yapan da 20 metresi, yani bir topu 300 TL idi. Şimdi yaz başıdır. Aradan geçti 6-7 ay. Şimdi görək kaç lira olur. Allah çəkək mi çəkməyək mi? Aslında akşamdan aklımda var idi fikir ama arabanın enjektörleri, iki enjektör arasında tahliye hortumu olur da o enjektörün ucundan çıxır, öbür enjektörün o bir ucuna girir. O tahliye hortumu patlamıştı, yırtılmıştı, neyse ondan uğraştım. Onu yaptırdım, qayıtdırdım derken unutmuşam. Bak bu da kisodur, kiso. Bu da hamilədir. Bilmirəm ekizdir mi, deyil mi? Bu elə yalandan yekə mekə, hirti pirti görünür ama yani sanki ekizdir bunun sağlı sollu. Bir tane kısır kaldı ya. Bak orada telsiz var. Adı telsizdi, yoksa telleri var da. Hele dur görüm. Bunun bir atlayayım bu yana.
Ha, telsiz dediğim budur da bu baştaki. Balası da, balası doğup, han yanındaki balasıdır. O doğup, aksilik bu doğmuyor. Ona mazlum deyirəm. Yani niye doğmuyor? Aslında tekeye geldi ama tutmamış. Olur da bazen de böyle olabilir. Bunun akıbetini tahmin edebilirim ama sanki ileriye dönük tavada kızartma gibi görünür gözüme ama bilmiyorum artık. Bakacağız. Sen benim yanıma geldin, beni çok sevon. He? Sen beni çok sevo. Hele keçiye bak ya, ite vurmaya çalışır. Hele bak hele. Hele oraya bak. Boncuk sen ne yapıyorsun? Gerinleşirsen. Kışı geçirdiniz de, kışın kurdunu, ayazını hepsini atlattınız. Aha yaza ulaştınız. Tabii ki bir tane de fino zayiatımız oldu. Niye? O beyaz kancık, kollu kancık küseye gelirdi. Onun peşine gelen köyün yekə itləri bizim o alafinoyu bir gecə boğub öldürüblər. Yapılacaq bir şey yok. Su testisi su yolunda kırılır deyirlər. Gör. Hep üstüme hoppanma lan. Bütün bu qancığın yüzünden bak. Getdim el aləmin itini mitini kapıya bacıya. Dalına saldın getdin, finoyu boğdurdun. Bir 5 kuruş xeyrin olmadı yani.
Kaftar da toparlayıp durur ayağına yenə şey mi tökdük. Vazelin mazelin. Aya bu Davos'ta bir yavrularını əmizdirmir ya. Hələ bax dalıncaq dolanır ya bax amma bu. Bir onu tutabilsəm, anasını tutabilsəm əmizdirəcəm amma. Elə həmən qaçıb gedirlər. He bir durun, ne? Ay haraya gedirsiniz? Baş alıb getməyin ya bir. Bunu tutmaq da belə ay qardaşım. İçəridə də tuta bilmirik, dolanbacı oynayırıq. Dön dur elə. Serap bu Davos'u gör bir tutabilsən. Bu da Davos'u tanıyırmış ya o yanda de.
Tamam.
Tutabilirsem deyirəm sen.
Hele gel o andan gel gel.
Ha gel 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 burada sıkıştırak gel. Ay Serap gel.
Şimdi şamata.
Di boş ver. Sen diyen yakalayamayacaksın.
Yani niye boş işlerle uğraşırsan ben bilmiyorum. Ha. Yani bu atı falan da keçiyi nasıl yakalayar?
Hele bak ta salak mı?
Ağlayır, ağlayır.
Ta salak mı bunlar e? Bunlar otlamak istemiyorlar. Salacağım bunları.
Dolansın koy. O biraz
O yemir şu anda öz gidiğiyle meşguldü. Oo ne yaman vurdu. Hele dur görüm ben onu nasıl edim tutum ya. O hayana gidip. Ha buradadır. Dur elə birdən yakalayacağım.
Salak mı?
Ayağını kaşıma ulan.
Ha bu gıdikler de diyen su içir ay Serap.
İçmiyor mi de?
E koy içsin de sürme.
Ben sürürüm şu an. Yettiler hepsi kalacak. 2 aydır çıkıp içmez mi?
Ne dad eləyə eləyə içir. Bir de başını kaldıracak ki qaçıblar. Hələ yedim içeride o Davosu tutun bir əmizdirim.
Bunlar emirler. Sen niye yalanla yani diyorsun?
Əmirlərsə niyə dalıncaq dolanır?
Dolanır tabii. Hepsi anasını da alacak.
Həyə yox, o böyük əmir, ufaq əmə bilmir.
Hiç babasını da alacak dolanan gördün mü?
Hələ yes, bəlkə bir xeyrin olar, içəri gir. Sen şimdi ha bax belə onu takip et, mən dolanıb duracağım burada. Haniyə kayboldu ya bu? O da bilir ha. Dur şimdi.
Hatta gel de önünden gel. Bak tuttu.
Yakaladım. Gidip bir görse. Gel gel gel. Ananı yakaladım gel. Aferin. Bunu koymuyor ha nedense. Öbürünü koyur, bunu koymuyor.
İkisini de koyuyor sen. O yekerdi biraz. O yüzden.
He. Cici Davos, Cici Davos. Bak bu bala senin balandı da. Arada bir emizdir oğul. Ac qalar, suz qalar, quyruğa düşər.